Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant nasıl oynanmaz serisinin yeni bir videosuyla da devam ediyoruz. Çok saçma bir giriş oldu. Evet. Ne yaptınız? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Neyse. Neyse hemen o zaman arkadaşlara bir selam verelim. Selam gençler.
Selam canım.
Selam canım dedi. Ya çok tatlısın sen. Oğlum çok tatlı değil mi? Hangisinden çıktı ses hatırlamıyorum ama ya Sage'den çıktı ya Phoenix'ten. Zenciler diyarı. Buradan Zenciler diyarına selamlar olsun dostum. Düşer aklıma bomboş gidişlerin. Oo iyi iyi iyi. Bu arada da güzel. Hemen çektik Reyna'yı. Oha.
Senin anneannen.
Kanka niye öyle diyorsun? Adam önce davrandı. Niye küfür ediyorsun ki sen o adama?
Bu çok terbiyesiz.
Tamam sen sus kardeşim.
Bunu takımdan at.
Terbiyesiz.
Kadir, Kadir abi haklısın.
Abi mi?
Ben de Kadir abiye hak veriyorum.
Abi mi?
Haklısın.
Neden? Abi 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 değilim ben henüz ya. O kadar da. Kaç yaşındasınız siz dostlar?
on altı yaşında bu on altı yaşında bir çocuk var ya.
Aa, ben mi?
Ben de on beş yaşındayım. Evet, yok kızlara soruyorum kanka.
on beş var ona.
Abi ne oluyor? Sa- Rastgele numaralar söylüyorsunuz. Benim kafam karıştı.
Ben on beş yaşındayım.
Ben mi?
Ben on beş yaşındayım. Reyna. Reyna on beş yaşında. <laughs>
Zeyno on beş yaşında mı?
İnanmam.
Oğlum niye on beş yaşında olmayayım ki? E, siz kaç düşünüyorsunuz? Yaşımın kaç olduğunu düşünüyorsunuz?
Bence sen, bence sen bir Elazığ plakasısın.
E şaka yaptık ya. <laughs> Salak.
Bence sen de bir gerçekten bir Elazığ plakası olduğumu mu düşündün yani? Kim düşünmüştü bunu?
Evet.
Jet'ti galiba.
Ben, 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 ben.
Hayır ben değilim.
Ben düşündüm Kadir sıfır gel buraya. Kadir tek.
Ya yanlış buldun. Yanlış bence.
Ben başka plaka bilmiyorum. O zaman git kendine plaka bul bana ne?
At, at, altmış sekiz nasıl olur?
Oo.
altmış sekiz nere?
altmış sekiz e, sen bileceksin onu.
Ya uf. Dur ChatGPT'ye sorayım.
Biraz Türkiye'yi, ülkeni bil yani bak.
Kardeşim sen on yedisin.
Dur ben ChatGPT'ye bir sorayım.
Abi Sage erkek. Ben Sage'in sesini kapatıyorum. Kapattım. Az sonra açarım. Sage erkek oğlum. Bizim erkeklerle ne zaman işimiz olmuş ama. Aa!
Ya Aksaray şehir mi?
Kanka can ver kanka.
Aksaray tabii ki oğlum. Su bile var biliyor musun Aksaray'da?
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum sana su bile var Aksaray'da bak.
Peki bir şey söyle. Peki Aksaray'da niye sürekli insanlar kavga çıkarıp birbirini dövüyor?
Ne konuşacaksın lan? Amına kodumun piçi senin. He? He?
Ben hep Show Haber'de görüyorum.
Ya bizim
Aksaray, Aksaray ne?
Arkadan iki tane geliyor.
<laughs> Aksaray.
bizim millet biraz deli, fıttırıyor, anladın mı yani? Sage gel kur kanka.
Evet.
Ya bizim millet fıttırdığı için sakin olamıyoruz biz yani.
Ben de hep şey sanıyorum. İstanbul'un ilçesi sanıyordum orayı.
Bak, aa, arkamda gizlenmiş.
Oha.
Ar
Oha.
Arkamda gizlenmiş, ödüm patladı. <laughs>
Söyle yirmi üç yaşındayım. Beğenemedin mi toprağım?
Ben bir şey demedim bu arada yaşına da şey.
Sana demedim ki. Kadir Sıfır, sen iyi bir insansın. on beş yaşındasın ve iyi bir insansın.
Abi ben tabii ki iyi bir insanım ya. Ben şerif buldum.
Peki neden Kadir Sıfır?
E, isim bulamadım ki.
Kadir altmış sekiz yap.
altmış sekiz sevmiyorum. Tüm Aksaray her yere altmış sekiz ismini yazıyor. O yüzden ben sevmiyorum ya. Ne yapayım ya?
Ben, ben de her yere yazıyorum plakamı. Niye yazmayayım?
Sen nerelisin?
Ben de yazıyorum.
Elazığlı mısın sen?
Evet.
Ey, Allah korusun.
Her yere yirmi üç yazıyorum.
Ee,
E mi? Niye Elazığ da bizim bir ilimiz? Dur, ben en son bir açıklama yapıyordum.
Ben...
Şimdi Fatih Sultan Mehmet zamanında Aksaray'daki ili İstanbul'a taşımak için Aksaraylıları İstanbul'a taşımış, tamam mı? Yollamış. Sonra oradaki...
ya bu eleman çok kafa şişiriyor.
Kırıldım ben, sustum, tamam. Arkadaşlar çok kafa şişirdiğimi
Oha!
Şaka yaptım şaka.
söylediler.
Çocuğun o kursaktaki hevesini hissettim ya.
Kursaktaki hevesim mi?
Ben dinliyorum.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Hevesin kursağında kalır ya.
Abi ben artık sustum, ben konuşmuyorum.
Şey, sen anlat, ben seni dinliyorum, ben seni dinliyorum Kadir sıfır altmış sekiz.
Bir dakika.
Şaka yaptım bu arada, cidden anlat.
Anlat anlat, ben tarihi şeyleri çok severim.
Öldüm ya. Şimdi neyse, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor, tamam mı?
Boş ver ya. Ee?
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Düşman dedi bizim bu akşam dedi anamızı sikecek dedi. Olamaz, olamaz, olamaz. Fatih dedim kafana takma.
Biraz daha geriye gidersek. Sonra diyor ki Aksaraylılara, abicim siz çok kalabalıksınız, gelin buraya diyor. Biraz nüfus taşıyalım diyor. Bizimkiler de çoğu tamam diyor. Çoğu da tamam demiyor, tamam mı? Sonra Aksaray'a Aksaray'dan gidenler, İstanbul'a gidenler oraya taşınıyor.
<laughs> Tamam.
Sonra oradaki Aksaray şeyi oluşuyor. İlçesi mi oluyor? Semti mi? Her neyse. Aksaray, İstanbul'daki Aksaray oluşuyor.
Evet.
Bu da Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazar bu arada ha. Yani boş konuşmuyoruz burada.
Şimdi bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Şimdi İstanbul'da da mı Aksaray var?
Evet, İstanbul'da da Aksaray var. Sonra İstanbul'a gitmeyenler de İstanbul'a gitmeyenler de burada bir mahalle oluşuyor, tamam mı?
Oha!
Diyor ki işte burada kalan mahallesi mi? Öyle bir şey. Adını unuttum mahallenin de. Neyse işte hikaye böyle. Evet, benim de kafam şişti. Ben biraz susmam lazım ama susamam.
Peki, peki bir şey soracağım, bir şey soracağım. Siz niye gidip orayı fethetmiyorsunuz? Orası sizin.
Aksaray mı? İstanbul'u mu?
<laughs> Evet.
E sen niye iç savaş çıkartıyorsun, manyak mısın?
Ama onların
Yok aslında evet lan. Biz Aksar biz İstanbul'a ilk gidenlerdeniz ha.
Ya bak çocuğa gaz verdin şu an ya.
siz, siz anca gidip birbirinizi satırla dövüyorsunuz.
Abi şu an
Gidip onları dövseniz orası sizin.
ben dövmüyorum. Ben gayet elit bir insanım. Nezih bir insanım yani.
Ben elit, bana can ver.
Ya versene bacım bacım.
Hadi kanka ne kadar yavaşsın.
Abi çok konuştum ya. Benim bile kafam şişti. Ama kafa kızlarmış.
Ah bacım, olsun olsun, harikasın.
Kafa kızlarmış.
Senin parmağını yerim.
Ne?
Tamam.
Ne?
O benim bacım, ben onun her yerini yerim.
Afiyet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bir dakika, ben Wi-Fi değiştirip geliyorum ya. İnternet çok kötü ya. Kill alamıyorum ben, böyle olmaz.
Ya
Şu an biraz daha iyi. Ben bu ultiyi açayım. Ya senin ağzına sıçayım.
Önünde var. Ya bu...
Ya pink var, pink! Pink var!
abi
Bağırma lan milletin içinde!
Lan ne bağırıyorsun ya?
tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Özür dilerim.
Vurma bizde ya.
Sakin.
Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Özür dilerim. Bir tek
Tamam, şimdi esas soruyu soruyorum.
sor bakayım. Bekliyorum. Geliyor.
Hangi takımlısınız?
Ben doğma büyüme oha lan. Sence hangi takımlıyım? Dur so- so- söylemeden önce hangi takımlıyım?
Senden senden çok Beşiktaş vibe'ı aldım.
Helal ayol.
Niyeyse bilmiyorum.
Beşiktaş mı? Ya bırak ya. Şu kuşları bırak ya. Ben kuş sevmem. Ben kedi severim.
Galatasaraylı.
Kedi hastasıyım.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Pisi hastasıyım yani.
Kadir abi.
Efendim abim.
Kadir abi. Alıyorum. Şu saatten sonra benle muhatap olma. Ne ölün ölüme ne dirin dirime. <laughs>
Sen hangi takımlısın?
Siz cik cik ötmeye devam.
Allah'ıma şükürler olsun ki Rabbime binlerce kez şükürler olsun ki.
Ya üf, boşu kes ya.
Allahu Ekber.
Sus.
Fatih Fatih Sultan Mehmet de bizim.
Sus.
Ya böyle şeyler yapma işte. Bak ben seni şimdi takımdan atacağım.
Evet şu an at bunu at.
Ne oluyor aga? Anlamadım, hangi takımlıymış bu?
Neyse. Fatih Sultan Mehmet'imiz var bizim teknik direktör, biliyor musun Tedesco?
Bizim de Fatih Terim'imiz var ama. <laughs> Allah Allah.
Bak şimdi o adam, o adam ne yaptı saraydan dıkşın dıkşın.
Oğlum ben çok fena ışınlanıyorum ya.
<laughs> Koymuş yani size.
Şimdi sen hangi takımlısın?
Yani size koymuş.
Sen bana onu söyle.
Ya Tedesco diyorum, Fatih Sultan Mehmet diyorum.
A'ya kuruyor.
Adam diyor ki hangi takım? Kanka Samsun Sporluyum. Ne olabilir sence?
Hiç bilemiyorum şu an. Hiç düşünemedim. Beynim çalışmıyor şu an. Kafam gitti benim.
Boş ver, düşünme zaten.
Abi pink olmasa var ya, ben bir oynamıştım şimdi. Bela atmıştım bak yani.
Çapraz bağlarım kopmasaydı futbolcuydum.
Beni <laughs> beni beni konuşturdunuz.
Arkadaşlar size maç bitene doğru bir sürprizim olacak bu arada.
Beni konuşturdunuz. Benim hep dikkatim dağıldı.
Biri düştü.
Sebastian çok iyisin kanka.
Bir tek o oynuyor kanka.
Aa, bana hayrına bir ghost alabilecek var mı ya?
Ben sana günahımı vermem.
Yok.
Cimbom.
Bu hangi, hala hangi takımlı ben anlamadım ha reis.
Ya Fenerli Fenerli Fenerli.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali seyyidine Muhammed.
Ha tamam, Allah sana Allah sana yardım etsin ya.
Ne?
Amin. Heh. Şey, Allah sana yardım etsin diyecektim.
Kardeşim.
Yani başkan değişti ama benim hala umudum yok. Gerçekten Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını ben istiyorum bu arada. Bir Galatasaraylı olarak. Bundan
Niye ya?
Niye şerefsiz misin?
Manyak.
sarmıyor ki artık yani. Her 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 yıl biz şampiyon oluyoruz oğlum. <laughs>
Sage Sage ölme ölme. Allah seni kahretsin.
Aa,
Abi benim kilimi çaldılar.
Sage sen de Fenerlisin değil mi?
Oha.
İyi, o daha kötü. E, hepsi kötü.
Abi pink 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 pink.
Evet. Tabii ki de en iyi Galatasaray.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
O zaman söyle bakalım.
Ya!
Beşiktaş'ım benim.
Ben kaçar.
Söyle söyle hadi.
Ayakta
Ya vursun.
Canım benim, Beşiktaş'ım benim. E bu böyle mi? Bilmiyorum vallahi Beşiktaş marşını.
Biricik sevgilim. Senden başka kimim var benim?
Karşılarında beni bulacaklar.
Oha ya, bu Beşiktaş şeyini de bilmiyor. Bestesini de bilmiyor. Bu nasıl Beşiktaş?
Ben Galatasaraylıyım demiştim ama yanlış anlamayın yani.
Ya sana demiyorum. S C diyorum. S C hiç üstüne de alınmıyor.
Ha.
Sage tiner çekmekten düşünemiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Söyle.
Aranızda ülke açık.
Ne yapıyorsunuz?
Beşiktaş bestesi söylüyor.
Oyun oynuyoruz.
Muhteşem, muhteşem, muhteşem.
Abi sen şimdi hadi yaşını söyle.
Ben on sekiz yaşındayım bu arada.
Dikkat!
Allah sizi kahretmesin.
Hadi hadi hadi.
Bunlar yani
Siz kaç yaşındasınız?
Vurdum.
iki bin beş, iki bin altı ve iki bin yedide felaket bir doğum yılı var.
Hadi hadi.
Herkes on sekiz, on dokuz ve yirmi yaşında. Çok garip.
E, e buradan on yıl sonra da herkes...
İyi, A'ya kuruyorlar. A'ya kuruyorlar.
Bak ben iki bin on dokuzlu çocukları görmeye başladım artık.
Yerleştirildi.
iki bin yirmili falan. Sinirim bozuluyor yani.
Ya senin neye sinirin bozuluyor? Daha dün bezden düşmüşsün.
Sen kaç yaşındasın bezden düşmeyen arkadaşım?
Ben yirmi üç yaşındayım. Gel ölümü öp köpek.
Bir tane side içinde var.
Bir düşman kaldı.
Oo, sen de benden bir iki yıl önce düşmüşsün yani, çok değil yani.
Bariyer.
Fazla olmamış.
Sonuçta erken. Ben senden bir ay önce doğmuş olsam bile ben sana koymuşum.
Sen ağlıyor.
Hızlı hızlı.
Sen de Valo'da benim elimi öp. altı kilim var abi. Allah Allah.
Benim canım kil almak istemiyor bugün.
Ben kaçar. Spike B'de düştü.
Mid'de O P kesiyor. Help.
Spike B'de görüldü.
B de oğlum Spike. Oo. Neyse arkadaşlar, bir YouTube
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
videosundaydınız. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
İşte
Allah kahretmesin. Bütün boş yapmalarımın hep
Haydi bakayım. Her şey her şey gidecek artık kayda. Aa, kapak. Neyse ama güzel oldu. Rezil edeceğim onu var. <laughs> Dur, istek attı. Bu kimmiş lan? Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Kadir.
Efendim ha, siz takım mıydınız?
Kadir sıfır altmış sekiz.
Kadir altmış sekiz değil.
O videoyu, o videoyu sil. Bak o videoyu sil yoksa seni boğarım.
Bu bir dava değildir abi. Pardon, bu bir davadır abi. Niye sileyim videoyu? <laughs> Ne, ne dedim ben de bilmiyorum.
Ya vi- beni o zaman ben sana ben sana telif atarım. Benim sesimi kullanamazsın. Git incelt, başkası olsun.
Abi.
Ya ismimi de biliyorlar.
Abi bir şey diyeceğim abi.
Rezil olduk.
Abi bir şey diyeceğim abi. Abi Reis abi bir şey diyeceğim.
Söyle çakal.
Sen benim kanala telif at, ben YouTube'u bırakıyorum.
Ya senin kanalın ismini ver hele bir bana. Alttan yaz bakayım.
Hemen yazıyorum arkadaşlar. Kanalımın ismini istiyor.
Çakal seni. Vallahi bak ben de TikTok'tan yayın açarım. Kadir sıfırı gidin banlayın <laughs> diye. Beni sinirlendirme bak çocuk.
TikTok'ta kaç takipçim var abi? Benim çok yok çünkü YouTube'da.
Takipçi. Benim takipçim yok. Beni kimse takip edemez.
E, beni de takip edemiyor zaten. Ben giz...
Benim videomu çekmeyin kardeşim ya. Ben şu oyunda rahat rahat boş yapamıyorum. Bir bakıyorum altta link.
Yayındayız. Ya istemiyorum. Benim bir özel hayatım olsun ya. Bu ne, herkese atıyorsunuz?
Ama özel hayatın olacaksa grup sohbetinden konuşabilirsin bence. Takım sohbetine pek de gerek yok yani.
Ya ben takımda boş yapmak istiyorum belki. Biraz kafamı dağıtayım diye.
E ben de boş yapan insanları kayda alıp video çekmek istiyorum belki.
Hemen illa ifşalayın. Ya işte herkes bana ulaşamaz. Anladın mı? Beni sal. Benim kısımlarımı benim kısımlarımı incelt.
Buna ulaşmak isteyen mi var oğlum?
Sesimi incelt. Adımı sansürle.
Ya adını belki sansürleyebilirim de ama ses çok uğraştırır biliyor musun?
Paylaş.
Zaten
Ya şunun sesini bir kıs, bir kıs sesini bir kıs. Git kendin izle.
ya zaten sesin erkeğe benziyor. Yürü git, seni kim takacak? <laughs> Oğlum çıldırtak. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atın ve öyle yani. Genellikle Valo videoları çekmiyorum ama bazen çekiyorum işte. Neyse o zaman görüşürüz. Bye.